Abi kardeş bir savaşsınlar derim ha. Ne dersiniz? <laughs> Ben her yerdeyim. Suç sizde abi. Bak o Van Van ikinizi de yer. Eminim bak. Bakıyorum. Bak şimdi bak bak. Bak Van Van nasıl yiyor. Bak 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 bak. Oyun bilgisi kardeşim bu. Oyun bilgisi. Yani Mobile Legends nasıl oynanır adlı bir video mu atsam? <laughs> Bu ne abicim? Oyunu bilen insan çok. Karakteri bilen insan çok. Bu ikisini bilen insan yok. Bak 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 Valentina dostum. Dostum. Dostum gel buraya. Aman Allah'ım dostum. Dostum kimler kaldı? Ve şuradan tutturmak istemedim. Çünkü şayet ben girip kesmek istiyorum abi. Oyun burada biter diyoruz. Videomuzu hemen şöyle herkese Ejder YouTube on dokuz çift sıfır. Dostum dostum güzel dostum. Sen ne yaparsın be dostum? on dokuz kili var. Evet, bunu görmüş oldunuz. Bu adam ölürse oyunda biter demektir. Oyun bilgisine sizlere bu oyunu kat- O Saber ölmeli. Of! Sen ne yaptın? Oğlum sen mükemmelsin lan. Bu takım neydi lan? Merhaba arkadaşlar, ben Ejder. Bugün sizlerle birlikte güzel bir oyun oynayalım dedik. Sıralı bakalım girelim. Başladık. Oyunumuz buldu. Bakalım kimler denk geliyor. Hepsi rastgele bir şekilde geldi. Ben de solo bir oyuncu olarak hemen tank olarak ilk olarak Franco'yu yasaklıyorum. Lanet bir şampiyon diyorum ve kendisini istemiyorum. Hiçbir oyunda ne takımı alsın ne de karşı takım. Bakalım rakip ilk pick olarak, ilk karakter seçimi olarak ne alacak? Biz de ona göre tabii ki elimizden geldiği kadar güzel bir şampiyon almaya çalışacağız.
Düşman kahraman seçiyor.
Evet, rakip Amon aldı ve kardeşim diyorum, neden ilk pick olarak Amon alıyorsun? Bizden çok güzel iki pick geldi. Bir Tigreal, bir Beatrix. Bakalım takımı nasıl taşıyacağız? Çok güzel kombolar yapacağımı inanıyorum. Ben de hemen Gusion'u patlatırım. Abi kardeş bir savaşsınlar derim ha. Ne dersiniz? <laughs>
Aşk altın
Odette geldi. Mükemmel bir combo olarak ben de Gusion'u patlatıyorum. Aydın Ruh kostümlü ve istediğim kostümü de alabilirim.
Düşman kahraman seçiyor.
Ama elmasla alamadığım kostümler <laughs> malum görüyorsunuz. Kof kostümü, Legends, Kolektör, bunları alamıyoruz arkadaşlar. Fırsat bekliyoruz, etkinlik bekliyoruz ama olmuyor. Biz hangi kostüme girelim bakalım bir.
Hadi bir aydın ruh girelim. En son çıktı, yeni çıktı. Sizleri de memnun edelim bu kostüm sayesinde. Oyunu daha güzel, çekici bir hale getirelim. Abi yapma. Sab lan Saber benim için mi çektiniz?
Kahraman seçiyor.
Valentina tamam olabilir. Güzel karakter. Of abi sen var ya kralsın lan X-Borg. İki, iki tane tank oldu lan. Neden? Abi zaten Tigreal bir tank. Bu da yarı bir tank. Yani X-Borg abi kalkanlı bir şey. Eudora ile birlikte üf, efsane bir şekilde hasar vereceğiz muazzam. Arkadan Beatrix, ben de artık orada geleceğim beş kişinin içerisinde kimi çıkartırsam. Bu build'imi kesinlikle göstermek istemedim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeniz çok önemli bizim için. İzleyin abi. Sizlerden isteğimiz like atın, beğeni atın yani. Ve en sonunda yorumlarınızı bizimle paylaşın. Rakiplerimizden Amon, karşı ormancı Beyefendi adlı oyuncu, bizde ise ormancı Ejder YouTube adlı kardeşimiz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Herkese iyi seyirler. Hoş bulduk diyoruz Mobile Legends'a. Alalım. Alalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
İzleyeceğim ve geçeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Abi heykelime bakın ya. Mükemmel ya. Heykeli yapılası bir insanım. Eyvallah tankım, teşekkür ederim. Video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Lütfen buna değecektir. İzlemenizde çok fayda var. Şöyle şunu da aldık. Teşekkür ederim tank diyorum. Ve yolumuza devam ediyoruz. Uf, oğlum siz mükemmel bir takımsınız sabah sabah. Abi sabah saat kaç? Sabah yediye yirmi üç geçiyor arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Ve böyle bir takım bulmak gerçekten benim için çok mükemmel bir şey ya. Çok güzel bir duygu. Daha dakika bir olmuş, bizden ölen yok. Ve ayrıca ilk kanı alan bizim takım. Ben şok yani. Böyle bir takım görmedim sabahın köründe yani. Abi of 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 hadi. Kalkan. Kalkan açtın sen. Sen gel. Sen babaya gel. Lan ölmedi lan.
Geri çekil.
Abi bak. Eyvallah üçte üç attın da ben sana manyak salar mıyım ya? Salar mıyım kardeşim? Sabah sabah köründe ilk bir video çekelim dedik. İlk bir oyuna girelim dedik. Ama sen de coştun orada bak Saber. Adamı sinirlendiriyorsun. Ben daha ısınamamışım. Elim soğuk. Sabahın köründe uyanmışım. Daha kahvaltı falan yapmamışım. Yani aklıma ilk gelen şey dedim kardeşlerimiz, abilerimiz, dostlarımız, abonelerimiz, kanalımızın kıymetli misafirleri hepsi bizim için video bekliyor. Biz onlara pazartesi günü video atacağımızı söyledik.
Ee, arkadaşlar her zaman sözümüzün arkasındayız. Bu oyunu kaybetsek de kazansak da mutlaka atacağım. Yeter ki güzel bir oyun olsun. Evet, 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 evet. Abi çaldın da eline ne geçti ya? Gözünü seveyim ya. Benim için kaplumbağa zerre önemli değil. Kaplumbağa sadece kendini korumak için. Yani bu kendini korumak ekstradan ne gibi avantajlar verebilir? Kolay bir şekilde kombolara ölmezsin. Gank yediğinde ölmezsin. Abicim sen ormancısın. Gank'e ihtiyacın mı var? <laughs> Demek ki bu kaplumbağayı almanın tek nedeni, ben sizlere söyleyeyim. Asıl kendisi gank attığında orada ölmemesi. Yani güvenemiyor arkadaşlar. Bu kaplumbağa insanın güvenini kırar. Çok güzel. Abi seni gördüm, o çalınasın, sen çıkacaksın da. Abi biz üç kişiyiz, sen kaç kişisin, gözünü seveyim bak. İlla o kili ben alayım mı? Yani eyvallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar biraz destek gibi oynamak istiyorum. Kendimi yormak istemiyorum. Bak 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 bak. Abi sen öldün öldün öldün. Abi sen nasıl kastın lan altı? Oha, ilk itemi direkt çıkmış. Yedi denizin kılıcı. Kardeşim Saber, sen orman alsaydın ya. Bekir Demir adlı oyuncumuz, sen orman alacaktın kardeşim. Verdin Amon'a, bak sıfır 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 gidiyor ya. Valentina'ya bir saldırı gelecek hissediyorum ben. Pustum. Güzel bir kaçırmış gibi yaptım, o bana saldırmıyor. Evet. Demek ki bir şey var abi, bizi tuzağa çekiyor. Şunu bir alalım ya. Aşağıya geldi Amon. Amon gel buraya. <laughs> Abi Amon'u nasıl zıplatıyorlar lan orada. Ama orada bir şeyler olacak abi. Ben de geldim hemen. Hemen geldim hem de. Amon orada. Ben giriyorum. Çok güzel. Orada bir gank yedik arkadaşlar. Karşı takımın güzelliğini gördünüz. Sonra biz niye ölüyoruz? Sonra biz niye ölüyoruz? Evet. Kardeşim. Tamam, takım güzel ama tankımız abi üç kere ölmenin sebebi ne? Eyvallah, anladım. A D C'ni korumak istiyorsun. Nişancıyı korumak istiyorsun. Fakat geride kal kardeşim. Sen nişancıyla aynı şekilde ölemezsin. Ölümüne mi giriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz savaşa? Ben bu oyunu kazanmak için şöyle bir kasıyorum arkadaşlar. Kastıktan sonra da video devam ediyor. Evet, oldukça kastık ve şu an bizim X-Borg'u X-Borg'u öldürmek üzereler. Şu çalıda falanlar. Bakın.
Abi sen orada öyle bir şey yaptın ki o adamın ben kastını anlamış bulunmaktayım. Bak. Bak. Abicim. Adam yok edici ikiyim diyor. İnfazım var diyor. Karışmayın bana diye almış umutsuzluğu vurdu kafamıza. Ben gank atıyorum. Sizlerin kasılmanızı sağlıyorum. Takım arkadaşlarım. Ama siz ne yapıyorsunuz? Beni hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Ben gelmişim. Orada ilk savaşa giren ben miyim abi? Siz gireceksiniz, ben destekleyeceğim. Gücünüz yetmezse o kili alacağım. Ama ben bu oyunu kasmam lazım ya. Abi bizde eminim kimse kasmıyor bak. üç bin altı yüz, üç bin dokuz yüz, dört bin. Karşı tarafta beş bin illaki vardır. Yokmuş lan. O zaman biz nasıl ölüyoruz bunlara? Adamlar beni suçluyor ha. Ben her yerdeyim. Suç sizde abi. Bak. Orada o adamı ölüyorsun kardeşim. Odette niye buraya kadar açılıyorsun? Bak sövdürtme bana ya. Burada herkes seni öldürebilir kardeşim. Kal kulenin altında. Bekle milyonlar ayağına gelsin ya. Ne sabırsız kişiler siz, hiç mi? Yani oyunu oynamadınız siz ya. Hadi ben hızlı combo yapamıyor olabilirim. Neden abi? Elim soğuk. Daha ısınamadım. Bugünün ilk maçı. Pazar gününün ilk maçı. Gözünüzü seveyim insanlar ya. Bir anlayış yok mu? Bir empati yok mu? Bak şimdi o adam tokatlayacak. Bak. Girsene kardeşim, ben varım, niye girmiyorsun? Ben varım. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Onu bir içinden geçir. Ne avradını? Evet arkadaşlar. Bizdeki tank nerede? Allah'ına söyleyin nerede? Bak, bak, bak. Yani ben bir şey demiyorum. Allah'tan Beatrix'imiz güzel oynuyor var ya. Tank anca yetiştin kardeşim ama nafile. O Van Van ikinizi de yer. Eminim bak bakıyorum. Bak şimdi bak bak. Bak Van Van nasıl yiyor. Bak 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 bak. Oyun bilgisi kardeşim bu. Oyun bilgisi. Yani bak sinirleniyorum ya. Beş kere ölmüşüm. Olmaz böyle bir şey. Dostum. Olmaz böyle bir şey.
Toplan.
Van Van gel kardeşim, gözünü seveyim gel. Sen hayırdır demek için gel gel.
Abi şundaki adama bak. Adama daha hızlı combo atarken adam yani gelişine vuruyor, gelişine. O kadar kastırdığınız adamları ben de öyle düştüm ki bak. Aha bizde altı bin var, bende beş bin yüz.
Kuleniz saldırı altında.
Sabretmeyi bilmiyorsunuz. İlk başta güzel oynadınız. Çok güzel bir takım dedim. Ama bu kadar hızlı nazarın değebileceğini hiç fark edemedim.
Buraya kadar.
Abi oraya gelecekler. Bekle. Bak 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 bak, uyanık köfteciye bak. Bak bak. Abi sen hayırdır diyerek adamın içine bu şekilde dalarız. Gank oldu mu bizden hızlısı yoktur kardeş. Sen de gel diyorum ve şu şekilde şu şekilde yani arkadaşlar artık böyle oynarsınız, ben de sizin için oynarım ve kendimi yorarım. Sonra yok abi hep Sui'nin yüzünden. Kardeşim Suyu oynuyor fakat siz oynadığınızı mı düşünüyorsunuz? Oynamıyorsunuz ama bu şekilde güzel bir şekilde adamları gafil avlarsak ben de orada oynarım. Mobile Legends nasıl oynanır adlı bir video atsam. <laughs> Bu ne abicim? Oyunu bilen insan çok. Karakteri bilen insan çok. Bu ikisini bilen insan yok. Bak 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 Valentina dostum. Abi sabah sabah ben bağırıyorum ya. Bizde evde uyuyan insan çok. Biz rahatsız ediyoruz. Dostum. Dostum gel buraya. Aman Allah'ım dostum. Dostum kimler kaldı? İşte abicim oynayacaksınız ya. Bekleyeceksiniz. Sabredeceksiniz ki Gus kassın. Gus kasıldıktan sonra oyun ne demek? Bizdedir. Şimdi şurada birileri vardı sanki ama çok hızlı olarak tamam yok güzel. Bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız hiç de pişman değiller. Bizim kanalımızın en büyük şeyi güven, bu kadar abi. Güvenen insan biliyordur benim oynayacağımı ve izlemiştir. En başlarda aa bu ölüyor, beş kere öldü lan diyenler olabilir. Arkadaşlar oyun ölmekten ibaret değil. Oyunun tek amacı inhibitörler, yani inhibitör, artık onu LoL'den biliyorsunuz. Kuleleri yıkın abi. Kuleleri yıkarsın. Abi pusuya düştüm ben. Onu bana ver, onu bana ver. Lan oğlum pusuya düştüm, pusuya. Lan gitme lan. Abi güzel, eyvallah bak tam vaktinde var ya, senin çıkman güzel oldu ama şu an ben an bekliyorum.
Ah Saber, o kadar kişi arasından sadece sen beni mi bekledin? Lord'a dalacaklarından adım gibi eminim çünkü abi oyun bilgimiz var. Of abi sen var ya ilk defa güzel bir şey yaptın. Kralsın lan sen Tigreal. Demek ki kardeşim Tigreal'ın da çok efsane bir oyun bilgisi var veya tam tersi. Beatrix dedi ona. Şu an sesleri açık arkadaşlar. Seslerini dinleriz fakat Lan Saber, lan Cyber. <laughs> Adamlar alarm gibi lan Saber diyorlar işte. Abi Saber'a güveniyorlar. Bak şimdi beni görmüyorlar sanıyorlar. Şşş diyorum. Şşş diyorum. Ve şuradan tutturmak istemedim. Çünkü şayet ben girip kesmek istiyorum abi. Yani bazen arkadaşlar bilerek tutmak istemiyorum. Çünkü kendimi tutamıyorum. Bazı kötü yerlerde kendimi tutamıyorum. Yani başka nerede? <laughs> Söyleyeyim bana. Kendimi tutamıyorum. Gösterin onları bana. Ben burada pusarım abi. Ha evet, Lord da değil mi? Gelin Lord'a girelim ya. Arkadaşlar ben burada çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir YouTuber olarak. Bizim buradaki olan kardeşimiz. Hangi kardeşimiz? Of, o var ya hepimizi sıradan geçirir mi lan? Tamam güzel. Tamam. Tamam. Sakin olun lan. Sakin oynayın. Çok güzel oynadın sen. Bak bak Saber'a bak. Saber'a bak. Ya beni kesecek? Aha kesemedi ki. İşte. Ya abi bizim A D C işte ben çok teşekkürlerimi sunarım ya. A D C kral abi bak bak. A D C on kill ben on iki kill. Yani ne isterim ben bu oyundaki. Abi çok güzel kafeli cümleler çıkıyor lan pazar pazar. Bak A D C on iki ben on... Yok lan A D C on ben on iki. Ne isterim bu hayattaki? <laughs> Canlı canlı oyun oynar ve seslendiririz arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayan kardeşlerimiz lütfen ama lütfen abone olurlarsa çok güzel olur. Ama gelmedi adam. Oyun burada biter diyoruz. Videomuzu hemen şöyle herkese Ejder YouTube kanala atacağım. Yarın on dokuz sıfır sıfır akşam. Dostum dostum güzel dostum. Sen ne yaparsın be dostum? Abi bugün pazar ne oluyor lan? Bu kadar kafiye çıkmaz da bir oyunda. Hala da çıkıyor, ben anlamıyorum da. <laughs> Belli ki takipçilerimiz çok özlemiş ya. Video nerede, video nerede diye diye. Artık o kadar video istiyorlar ki ben ona gireyim lan. Lan oğlum sen girdin de ben girmem ama ya. Boş boşuna ölmek istemem. Orada aptallık yapmak istemem. Çünkü Saber, Maber hepsi orada. Saber olmasa emin of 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 dur bakayım. Çok güzel. Vakti gelmişti. Abi artık o kadar da değil. Şunu bir al. Ana ana ana.
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Tigreal helal olsun kardeşim. Ölümüne nasıl bir şekilde oynandığını gösterdin. Çok teşekkür ederim. Orada kendine inandın. Ben onu çıkartırım dedin. Kus dedin. Sen güzel oynuyormuşsun aslında dedin. Mükemmel bir şahısmışsın dedin. O karakteri oradan çıkartırız dedin. Ama çıkartamadık. Neden arkadaşlar? Karşı takım bir birlik oldu. Tek tek dolaşırken bir bütün oldu ve kırılmaz bir duvar gibi üzerimize geldiler. Kırılmaz duvar kırılmazdır. Durum belli. otuz iki kırk iki adamlar önde ama kule olarak biz öndeyiz. Burada demek ki karşı taraftan bir karakterin on dokuz kili var. Evet, bunu görmüş oldunuz. Bu adam ölürse oyunda biter demektir. Oyun bilgisine sizlere bu oyunu
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
O Saber ölmeli. Saber kardeşim, sesimi duy. Kardeşim buradan çıkıyorum. İlk işim seni indirmek. Bak Lord'a girecekler. Abi oyun bilgisi bu ya. Bak seziyoruz ya. Senelerdir oyun oynayan biz olunca ve bizim takım da mükemmel bir şekilde yetişti. Lord'u mutlaka biz alırız abi. Bak of of oğlum X-Borg. X-Borg sen ne yaptın? Sen kralsın lan. Siz mükemmelsiniz lan. Öf. Alırsın onu da bir vurmana baka. Öldü o, öldü o. Ha, Lord ölecek salak.
Bu işi bu yıkıl karşımda.
Kardeşim ne yapıyor o? Biz de son item olduk arkadaşlar.
Diyeceklerini mi sanıyorlar?
O adam burada. Hala buralarda. Yeni gitti.
Hançerlerim kan dökmek için can atıyor.
O bana gelirse öldüremez aslında lan. Kalkanım da var da. Şimdi bunlar bütün olacaklar. O bizim için sıkıntı.
Biraz keyfi takılmak.
Üstüme yürüseydi öldürürdüm. Ben burada hemen atmak istiyorum. Bunu almak çok önemli gerçekten. Takım adına.
Giriyorum, giriyorum, giriyorum dostum. Tankımız oradaysa oradan bizim ekmeğimiz var demektir. Güzel girdik. Ben de şunun içinden geçeyim ya. Ben oradan çıkarım. Artık ben bir şey yapamam. O Van Van ayakta kaldığı sürece. Güzel, Van Van da gitti. Güzel. Çok güzel. Ya hak. Hepsi mi? Of adam lan. Hepsi adam ya. Kral ya. Arkadaşlar, beni takip edin ve oyunu kazanın. YouTuber olarak sizlere oyunu kazanma fırsatı veren ben. Lord'a gelmeyen pişman olur der yine ben. Tamam gelmeyin lan, <laughs> lanet olsun. Oyunu ben tek başıma kazanırım. Ama bil ki hepiniz ayrı ayrı güzel oynadınız. Kimisinin hatası oldu, kızdım. Fakat teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de en son benim fikrimce, yani benim dediğim gibi her zaman sabrettiniz. O anı beklediniz ve mükemmel bir pusu kurdunuz. Ve bu oyunda bu şekilde biter. Bizim de elimiz ısındı. Demek ki bir Gus YouTuber tarafından ilk defa bir oyunda oynanırsa böyle olur. Yaklaşık bir haftadır Gus oynayamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz işmiş, iş güç derken işe alıştık. Çok şükür güzel bir iş. Beğendik. Abi Saber sen pus abi pus. Yemin ediyorum sen istediğin yerde pus. Artık benim kalkanımı delemezsin lan aptal, mid yok. Gelin mid al aldım senin yüzünden. Oğlum sen nasıl bir şeysin lan X-Borg? Of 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 of. Sen ne yaptın oğlum, sen mükemmelsin lan. Abi gerçekten farklı bir duygular içerisindeyim. Bu takım neydi lan? Bileydim hiç ölmezdim lan. Ben bu takımın böyle olduğunu ne bileyim abi, sola girdim lan ben. Vay be, bir tane fitleyen oyuncu bile yok. Zaten bu kardeşimiz Odette, Odette'imiz on iki lira ölmesi normal bir şey. Çünkü alan hasarı vuruyor, fazla bir hasar vuruyor, büyü hasarı vuruyor. Mecburen Saber gibi karşı suikastçı, nişancı, büyücü hep kendine odaklıyor, çekiyor arkadaşlar.
Vay be. Vay be. İzay, The Morkey, Niga, Jitem ve Ejder YouTube olarak tüm takımı, herkesi tebrik ediyorum. Rakiplerden de on yedi yirmi giden Cemal kardeşimizi de tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Çok yakında bir video daha sizlerle olacak. Hoşçakalın. Bay bay.